Maşallah. Barekallah. Mübareğe bak. Abdestsiz yere basmamak için teyemmüm alıyor kesin. Ey güzel Allah'ım. Nazarlardan muhafaza.
Hayırdır Tahsin Paşa?
Hazar Türk'ünden haber var hünkârım. Kudüs dışındaki Yahudi cemaate mavi pusulayı açın emri ulaşmış. Civardaki gazete muhabirleri de Kudüs'e doğru yola çıkmışlar. Mühim bir havadis yapılacak anlaşılan.
Borsada kaybettikleri paraların intikamını alacaklar. Böyle bir şeye teşebbüs ettilerse düşün paşa. Onlara nasıl bir darbe vurduk.
Ne buyurursunuz hünkârım?
Evvela bir ferahlayalım. Sonra sen şu borsada parasını kaybedenin kim olduğunu öğren. Kemalettin'le Celal'i çağır. İkisi de istifa dilekçelerini hazırlasınlar.
Emredersiniz hünkârım. Seninkini de araya ekleyelim mi?
Aman paşam, gözünüzü seveyim yapmayın. Ben azledilirsem ne yaparım?
Bir daha kalbinden geçirdiğin övgüyü dile getirme. Hünkârımıza mübarek lafını duyurup onu mahcup etmeyi mi istersin?
Af buyurun paşam.
Bakacağız. Sen yine azledilmeye hazır ol.